Milletin silahlarını millete doğrulttular, Türkiye'yi işgale kalkıştılar. 15 Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden 4 yıl geçti. FETÖ ile mücadelede bugüne kadar neler yapıldı? Yargılamalar, ihanet şebekesiyle ilgili hangi gerçekleri gün yüzüne çıkardı? O gece neler yaşandı? Darbe girişimini başarısız kılan kritik kararlar hangileriydi? Cengizhan Cevahiroğlu soracak, Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Mustafa Akış, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın, gazeteciler Mustafa Kartoğlu ve Mahmut Övür yanıtlayacak. Özel yayın saat 21'de TRT Haber'de.